Pascal?
Sir.
Ya Prens Harry ölümün kıyısından dönmüş ya.
Nasıl ya?
Ya bunlar karı koca bir ödül töreninden dönüyorlarmış. Paparazzilerle dolu arabalar bunların arabasını sıkıştırmış ve ciddi bir kazanın eşiğinden son anda dönmüşler.
Yapma ya.
Ya bunun anası da böyle vefat etti. Pascal, paparazziler arabasını sıkıştırdı kadıncağızın ya. Dayanabiliyorsun, trafik kazasında öldü.
Evet tabii ya.
Ya şimdi Prenses Harry'e de aynı annesi gibi öyle yazmış, Allah korusun gencecik çocuk ya.
Geçmiş olsun.
Şimdi ben diyorum ki Harry'i arayalım.
Ara abi, ara ara ara.
Efendim paparazziler tarafından aracı sıkıştırılarak neredeyse aynı anası gibi öyle yazan İngiliz Prensi Harry'i arıyorum. Çalıyor. Çalıyor. Alo. Prens Harry ile mi görüşüyorum? <laughs> Ne yapıyorsun Kınalı? Kınalı ne yapıyorsun, ben Kadir abin. Pascal abin de burada lan.
Alo. Avel. Ne haber? Ne yaptın?
Abi niye Avel dedin çocuğa?
Brezilya bıraktı.
Alo efendim Prens Harry. He. Pascal abin evet seni eleştirdi. He, yani karısının gazına geldi. Gül gibi prensliği bıraktı. He peki.
Ne diyor?
Abi diyor beni diyor Afrika dömelgeniyle muhatap etme gözünü seveyim diyor.
Rahatsız mısın sen?
Adam İngiliz yavrum, doğuştan rasist. Dalga mı geçiyorsun? Sadece zenciye, Çinliye değil, sana bana bile rasist. Allah, İngiliz olmayan herkese rasist.
Kapat kapat. Muhatap olma Kadir.
Dur ya şu mevzuyu bir konuşalım. Harry kardeşim nedir durumun nedir? Evet. Evet. Ha anladım.
Neymiş?
Vallahi Kadir abi diyor emniyet şeridinden gelip önüme atladı hayvan diyor.
Çok var.
O hayvanlardan çok var Harry'cim, yapacak bir şey yok. Ne takmışlar? Yapma ya.
Ne diyor?
Üstelik de diyor çakar takmışlardı Kadir abi diyor.
Herkes takıyor.
Vallahi Harry'cim çakar herkes takıyor. Kimse bir şey demiyor, boş ver. Sen ne yaptın? Evet. Vay öyle mi ya?
Ne diyor?
Kadir abi bunlar beni sağdan soldan sıkıştırınca diyor koltuğun altından meşe odunu çıkardım. Bir sağdaki arabaya salladım, bir soldakine salladım. Kaçtı develer diyor. İki tane de motorlu vardı diyor. Onlar da sağ sol yaptılar diyor. Onlara da arkadan tokandım diyor. Yandaki tarlada maydanoz oldular diyor. Biz kral çocuğuyuz abi diyor. Bize yanlış yapanın mezarı olmaz. Alo.
Ne biçim prensmiş?
Bak Pascal abin diyor ki bunlar biçim prensmiş diyor. He, araçta ailem var Kadir abi diyor. Kral babam gelse affetmem ailemi diyor.
Tam kral olacak prensmiş.
Pascal bir şey söyleyeyim. Hakikaten bu çocukta kral kumaşı var aslında, biliyor musun? Yani çünkü biraz psikopatlık var. Kral dediğin de azıcık psikopat olacak abi. Öyle mi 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 kral olmaz ya. Efendim Prens Harry.
Ha, ne yaptın? Yapma yapma.
Ne diyor?
Yan komşu diyor ikide bir müziğin sesini açıp açıp bas bas bağıttırıyordu diyor. Dilimin altına cileti koydum, gidip yüzüne cileti tüküreceğim şimdi abi diyor.
O ne?
Ya galiba bunu eskiden t***ler yapıyordu değil mi Cihangir'de?
Sen nereden biliyorsun?
Yavrum ben 17 yaşından beri bu şehirdeyim. Her köşesinde dönen numarayı biliyorum. Ne var bunda ya?
Helal.
Alo Prens Harry yavrum bak sen benim sana tavsiyem sen babanı devir. Vallahi devir. Yerine tahta geç. Ya sen kral olacak çocuksun ha. Evet. Evet aferin.
Ne diyor?
Abi diyor okey ama diyor bizde de babaya el kalkmaz diyor. Babam olduğu gün diyor öldüğü gün diyor abimle taht için kapışırız diyor. Küçük çocuğum diye tahttan vazgeçmem ben abi. Gerekirse abimin yüzüne kezzabı basarım diyor. Kimse de kusura bakmasın diyor. O taht benim diyor. Ona göre herkes diyor pozisyonunu alsın ulan dedi kapadı.
Ağır manyak bu Kadir.
Değil abi. Bence tam bir kral. Bak gör bu çocuk kral kral olacak. Ben sana söyleyeyim. Dünyanın canını okuyacak bu. Kadir söylemişti dersiniz yaz köşeye.